Mesela Allah ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Allah şükredenleri sever. Allah sabredenleri sever. Allah'ın bizi sevmesini istemiyor biz. Allah bizi sevince bizim neye ihtiyacımız olur? Hem dünyada hem ahirette. O bizi sevince neye ihtiyacımız olabilir? Neyimiz eksik olabilir? Hiçbir şey. Allah bizi sevince o bizimle beraber olur. Allah sabredenlerle beraberdir dedi. Herhangi bir sorun, sıkıntı karşısında sabredersen ben seninle beraberim dedi. Niye sabredemiyoruz? Allah bizimle beraber olsun istemiyor muyuz? Yok. O bizimle beraber olmasın. Ben kendi işimi kendim hallederim diyoruz. Şunu şöyle yapmam lazım, bunu böyle yapmam lazım, şuna şöyle saldırmam lazım, şuna şöyle hakaret etmem lazım. Niye sabretmiyorsun? Allah'a güvenmiyor da ondan. Niye sabretsin? Allah'ın sözünde sadık olduğuna iman etmemiş. Allah'ın doğru söylediğine iman etmemiş. İnne Allâhe yuhibbus sabirin. İnne Allâhe ma'as sabirin. Allah kesin çizgi çiziyor. Allah sabredenleri sever, Allah sabredenlerle beraberdir. İnne Allâhe yuhibbul muttakin. Allah muttakileri sever. İnne Allâhe yuhibbul müminin. Allah müminleri sever. Yani iman edince, Allah'ı sevince, Allah'a karşı takva sahibi, yani sorumluluğu kabul edince, aklını kullanınca, aklını kullanmadan zaten bir şey anlayamıyorsun. Aklını kullanınca, Allah'ı anlamaya çalışınca, Allah'ın kelamını anlamaya çalışınca, Allah seni sever.